Merhaba herkese. Ee, giriş yapmaktan hoşlanmıyorum. Yapmıyorum giriş. Bir şeyin içine düştünüz. Bir videonun içindesiniz şu an. Başlıkta koydum birazcık. Bu sefer açıklayıcı bir başlık koydum. Şimdi yerde oturuyorum. Ya kaşım kötü ya. Ayın sonunda, yani yakın bir zamanda Sri Lanka'ya uçuyoruz diye. Ee, bu gezi için biraz çantamı hazırladım. Yalnız şöyle çantamı hazırlayamadım. Çünkü aslında iyi ki önden ben eşyalarımı biraz çıkarmışım. Çok fazla eksiğim var. Bu çantamı birlikte hazırlıyor muyuz bilmiyorum. Ben zaten koymuşum buraya. Ama işte bakalım. Aynı zamanda size biraz Sri Lanka'dan bahsedeyim bu sırada. Önden şuraya bir harita koyayım bir dakika. Şimdi Sri Lanka nasıl bir yer? Ben de size şurada şöyle yapıyorum. Burada benim eşyalarım var. Haritadaki konumu. Sri Lanka Hindistan'ın altında bir ülke. Şimdi biraz da müsaitlik oldu hayatımda. İşsizlik gibi. <laughs> Her işsiz olan her yere gidebiliyor mu? <laughs> Neyse. Kafam şanslı biriyim. <laughs> Bulunuyor. Bir dört tarafı denizlerle çevrili bir ada ülkesi. Denizciler tarafından verilen adı Serendip. Bu da bir güzelliği ararken başka bir güzellikle karşılaşmakta. İşte tam olarak öyle bir yere gidiyoruz. İnsanların çok güler yüzlü olduğu söyleniyor. Ee, tabii bir kol-, kolonileştirilmiş, kolonileştirilmiş bir ülke. Ee, Portekizliler, Hollandalılar, İngilizler tarafından. Hatta İngiliz kraliyet ailesinin çayları da oradan oraya gidiyormuş falan. Tabii çay tutunca e, biraz demiryolu ağları falan yapmışlar. E, oraya fotoğraf koyayım böyle. E, tamamen o çay bahçelerinden vesaire. Gelmişler, gitmişler. Bu ülkede sörf var. Ben burnumu kapatamıyorum e, suya dalarken. Ben suya düşmemek için aşırı iyi bir sörfçü de olabilirim. Birkaç görsel koyayım buralara. Bakın benden kimse uluslararası ilişkiler ve tarih bilgisi edinmesin. Sonra kendisi öğrensin. Sri Lanka marşına bakalım. Ben o sırada acaba telif yer miyim Sri Lanka marşı açtığım için? Sri Lanka bayrağı koyayım bu arada. Ya işte bakın ya. Güzel ülkenin güzel marşı. Sri Lanka. Ülkenin marşında böyle dans edilemez. Ama Sri Lankalılar bana bir şey demez diye düşünüyorum. Tutuklandı. Bu ülke için gerçekten hevesliyim. Bu ülke bana çok şey katacak. Eğer ben telif yemiyorsam bu arada, e, çantamı hazırlarken bu marşla devam etmek istiyorum. Şimdi burada terliklerim ve sandaletim var. İki tane yağmurluğum var.
Ee, güneş için şapkalarım. Havlularım ve kesem. Çok önem veririm. Burada mayolarım ve çamaşırlarım var. Şimdi burada da e, tişörtlerim var. Böyle yedi sekiz tane koydum. Daha fazla da yokmuş bu arada. Bu benim yazlık kıyafetlerim galiba bir sekiz sezondur aynı ürünleri kullanıyorum. Burada biraz daha elbise tarzında şeylerim var. Burada şortlarım var. dört tane şortum varmış ya. Çok da bir şortum yokmuş. Böyle fularlar aldım. Kafa lambamı aldım. Biraz trekking'e vesaire de çıkacağız. Bunlar biraz daha uzun pantolonlarım. Spor için şeylerim. Uzun kollarım ve e, pijamalarım ve polarım. Ve bez çantalarım. E, Kindle'ımı aldım. Buraya kalem alacağım. Bu çizim defterim ama sıkın. <laughs> Ah, gözüktü. <laughs> Buraya bir şey koyayım. Bunun girişinden biraz Budizmle ilgili okuyacağım. Burada eksiklerim neler var? Şimdi hmm, sinek ısırıkları için sinek ilacı. Tüp. Sinek ilacı dediğim sinek kovucu leşek. Çantamız kırk sekiz litre. Rahatlıkla gireceğini düşünüyorum. Hatta boş yeri de olur. Ama siz de birazdan plan yaptığınızda, plan böyle yaklaşırken stres oluyor musunuz? Aslında yapacak çok bir şeyim kalmadı da. Delicesine stres içindeyim, delicesine. Ölüyorum stresten. Bir plan var. O plan beni var ya kemiriyor ya. Yapmam gereken, gideceğim bir şey var ya. Özgürlüklerim kısıtlandı. Uyuyayım en iyisi ya. Desteğe ihtiyacım olduğu için stresle ilgili kitaptan böyle bir şey seçeceğim. O cümle bana yardımcı olacak. Çok alakasız. Bert kayınpederiyle görüşmeye gitmeden önce berbere uğramakla iyi ettiğini düşündükçe içi derin bir tatmin hissiyle dolmuştu. Başka yardımlara ihtiyacımız var. Kitaptan bir şey seçelim. Çünkü az önce kitap bana yardımcı olmadı. Kitap en iyi dosttur. Tarlalar yabani otlardan, insanlar ise şehvetten zarar görür. Bu yüzden şehvetten uzak kişilere sunulanlar büyük ödül getirir. Abi benim şehvetle falan ne yapayım? Sri Lanka bir şev- şehvet ve ben gitmemeli miyim? Bir daha, bir daha. Su kanalları her yerde akar. Tutku sürüngeni serpilip gelişir. Sürüngen sarmaşın, sarmaşığın büyüdüğünü gördüğünde onun kökünü bilgiyle kes. En iyisi kendime bir şey yazacağım, onu çekeceğim. Evet, bir şey çıktı. Elif kanka halledersin. Yarın veya başka gün alışverişe çık. <laughs> Teşekkür ederim. Bir de hacı çantamı almam lazım. Bunların arasına koymam lazım. Pasaportumuzu, paramızı çaldırmayalım.